Bursa Büyükşehir Belediyesi sürdürülebilir çevre uygulamalarını tartışmak amacıyla sanayide sürdürülebilir çevre uygulamaları konulu bir panel düzenledi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen panelde çevre, sanayi ve sürdürülebilirlik konularına dair önemli açıklamalar yapıldı.
üç nokta üç milyon nüfusa sahip olan her bir Bursalı'nın da bu duyarlılığı göstermesini diliyorum. Halen daha normal bu pet şişeyi çöp olarak atıyoruz. Ama bilmemiz lazım. Çocuklarımıza öğretmemiz lazım. Bakın çocuklar çok daha duyarlı. Pet şişenin toprakta yok olma süreci aşağı yukarı bin yıl falan. Bin yıl. Onun için duyarlı olmak zorundayız.
Başkan Mustafa Bozbey, sürdürülebilirlik kavramına da değindi.
Bu kavram artık yalnızca çevre politikalarının konusu değil, sürdürülebilir. Bir yaşam biçimi, bir yönetim anlayışı ve aynı zamanda ortak geleceğimizi de inşa etmenin de yolu. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sürdürülebilirliği tüm hizmet alanlarımızı kapsayan stratejik bir ilke olarak benimsiyoruz. Çünkü sürdürülebilirlik artık bir tercih değil, bir zorunluluktur.
Başkan Bozbey ayrıca Nilüfer Çayı'ndan da bahsetti.
Dördüncü evreye ulaşmış durumda Nilüfer Çayı. Ne demek biliyor musunuz? Dördüncü evre. Oradaki sulanan sulardan oradaki bitkiyi ya da yiyeceği ya da meyveyi, sebzeyi yemeyin demektir. Zehir yiyorsunuz demektir. Nilüfer Çayı'na bağlanan dereler var. Oralarda nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz bakın. Çöpleri depoladığımız alandaki o sızıntı suları nereye akıyordu biliyor musunuz? Nilüfer Çayı'na. Şimdi harıl harıl bir çalışma yapıyoruz orada. Sızıntı suyunu ve oradaki mahallelerin de atıklarını birleştirerek arıtma tesisine bağlıyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Ha niye yapılmadı o siz yani daha sonra öncesinde bizim şeyimiz yok, orasını tartışma durumumuz yok. Biz şu anda gerekeni yapmakla sorumluyuz. Onun için yan derelerde nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Örneğin Ayvalı Deresi'nde. Orada da tespit yapacağız.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan Vedat Kılıç, döngüsel ekonomiye geçişin önemini belirtti ve atık yönetiminde yenilik önerdi.
Bugün dünyada üretimi destekleyebilmek için, besleyebilmek için yaklaşık olarak doksan üç milyar ton Kaynak kullanıyoruz, malzeme kullanıyoruz. Bu malzemeler fosil yakıtlar, biyokütleler, metaller ve minerallerden oluşmakta. Bu denli yoğun bir malzeme ve kaynak kullanımına tezat düşecek şekilde bizler sadece ve sadece yüzde beş ila yedi gibi bir kısmını tekrar döngüye soktuğumuzda, hesap ettiğimizde aslında dünyanın kaynakları açısından işte sürdürülebilir bir noktada olmadığımızı net olarak görüyoruz. İşte iki, iki bu temel majör problem artık bu ekonomi modelinin, yani bugüne kadar gelen doğrusal ekonomi modelinin dünya açısından, dünyanın yaşaması açısından değişmesi gerektiğini bize emrediyor. sekiz milyon tonluk bu atığın parasal değeri bugün seksen seksen beş milyar T L. Bir taraftan bu atığın değerinden mahrum kaldığımız gibi ironik olarak belediyeler, kamu olarak bir de bu çöplerin toplanıp depolanması ile ilgili de para harcıyoruz. Tüm Bursa'mızda özellikle evsel kaynaklı ambalaj atıklarının ikili toplama sistemiyle toplanmasını özellikle başkanımıza sizlerin huzurunda istirham ediyorum.